Bugün Konferans Ligi playoff turunda temsilcimiz Fenerbahçe Twente ile karşılaşıyor. Ligde ikide iki yapan Fenerbahçe, Cengiz Ünder, Edin Dzeko, Szymański, Fred ve Tadic gibi magnum transferler yaparak Konferans Ligi'nde gruplara kalmak istiyor. Ben ise fanatik bir Galatasaraylı olarak Avrupa maçlarında temsilcimiz Fenerbahçe'yi destekliyorum. Fenerbahçe maçlarının devamı için lütfen bu videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutma. Başarılar Fenerbahçe. Maç başladı arkadaşlar. Fenerbahçe Twente ile karşılaşıyor. Skor tahmini vermem gerekirse bu karşılaşma için bence Fenerbahçe iki sıfır bu karşılaşmayı alacak. Belki daha fazla da olabilir. Çünkü gerçekten çok kaliteli ayaklara sahip.
Dušan Tadic çekti topu.
Özellikle Cengiz Ünder, Dzeko, Fred gibi isimlerden sonra daha da kaliteleştirdi kadrosunu.
Fred. Mert verdi geriye.
Fenerbahçeli taraftarlar da tribünleri doldurmuş durumda.
Fred.
Takımlarını destekliyorlar. Dün biz akşam kazandık. Bugün de umuyorum ki Fenerbahçe bu karşılaşmayı kazanıp ülke puanına katkısı olacaktır.
İsmail. Oosterwolde.
Aynı şekilde Beşiktaş da Dinamo Kiev'le oynuyor.
Bugün sol stoperde izleyeceğiz.
Onlara da başarılar diliyorum.
Jayden Oosterwolde'yi o mevsim resmen.
Adana Demirspor da keza öyle. Bu tarz tepki videolarının devamını gelmesini istiyorsanız arkadaşlar bu kanalda Fenerbahçe'nin, sadece Fenerbahçe'nin maçlarını izleyip tepkilerimi göstermeye çalışıyorum.
Mert ilk kez ilk on birde Fenerbahçe formasıyla Mert Müldür.
Videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz.
Ryan Kent.
Şimdi maçımızı izlemeye başlıyoruz.
Djiku.
Dediğim gibi umarım kazanacağız bu maçı. Diyor.
Stein.
Sol taraf çok boş kaldı.
Şimdi Ugalde boş. Ugalde direkten döndü, ikinci pozisyon.
Direkt top ağlarda.
Top ağlarda.
Maalesef dakika yirmide bir sıfır.
Top ağlarımızda Twente öne geçiyor.
Çok iyi başlamadık maalesef karşılaşmaya.
yirminci dakika.
Acilen Cengiz Ünder, Dzeko'nun girmesi gerekiyor şu anda oyuna. Ki bu kaliteli kadroda İrfan Can da iş yapıyor.
İşte pas. Ugalde.
İrfan Can'ın da girmesi lazım bence.
Biraz geldi. Üç kişi orada ve oradakiler kendini birkaç adım Çevirdi.
Çünkü topu oynayamıyor Fenerbahçe şu anda. Devam ediyor pozisyon.
Dönmemiz lazım geriye. Uzaktan vuruş İrfan Can, ikinci pozisyon.
Aa, İrfan sekti.
Kent İrfan Can, bravo.
İrfan! Bravo İrfan.
İrfan Can Eğribayat.
Neler çıkardı be.
Kurtarış. Şimdi Kent'le kazandık.
Valla Fenerbahçe yeni bir kaleci de aldı aslında.
Aluar ardından çok sert hareket.
Bugün açıkladı sabah.
Çok sert hareket.
Bence bir defansa da ihtiyacı var Fenerbahçe'nin. Acil bir defans da alması gerekiyor abi.
Durdurmuştu.
Bu defans olacak iş değil. Devam edebilmek istiyorsa bu, en azından bir final oynamak istiyorsa ben ki Fenerbahçe'nin bu turnuvada rahatlıkla bir yarı final, final oynayacağını düşünüyorum.
İrfan Can Eğribayat çok iyi çizgi kurtarış yapıyor.
Kadrosu çünkü kaliteli.
İşte Sadili'nin hareketi.
O yüzden defans alırsa da daha güzel olur bence. Bir korner daha alıyoruz. Ne yaptı demin Fred öyle ya?
Çok iyi dakikalar.
Abi işte Manchester United'da oynadığının kalitesinin ne kadar farkında.
Taraftar da maçın içerisine girdi. Gol dakikaları olsun.
Süperdi çalım. Süper Lig'in kalitesi artıyor ya.
Bir orta daha yine ileriye doğru savunma kesti. Fred tekrar sağa bırakıyor.
Fred indirdi.
Szymański kalabalık içerisi.
Szymański güzel bir orta açarsın oğlum.
Orta geldi. Kafa
Kafa ve gol be!
Kim o?
Oosterwolde.
Volde.
Oosterwolde.
bir bir. Şimdi ikinci yarı Cengiz Ünder, Edin Dzeko iki üç dört gelsin abi, devam. Ülke puanı kasmaya devam ülkecek. Bakalım Beşiktaş ne yapmış abi, hemen ona da bakıyoruz. Beşiktaş hala sıfır sıfır. Adana Demir'de dokuza başlayacak. Tekrar izliyoruz golü. Çok güzel orta Szymański. Abi nasıl vurmuş oradan o kafayı ya.
Biraz içerideymiş ama.
Oha, ne yaptın sen öyle ya?
Mesafe kaleye.
Oha. Oy.
Kart olması lazım.
Kırmızı kart abi.
Ve her sarı kart.
Görmüyor musun bu hakem ya? Git VAR'a dinle, kırmızı kart o. Ya öyle giriş mi var abi?
David Coote.
O zaman biz de girelim böyle yani her önüne gelene sarı yiyeceksek.
Basıyor.
Allah Allah. VAR'a gidiyor. Kırmızı kart abi. Öyle giriş mi var? Kırmızı mı? Sarı kartı çıkardı. Sarı kart yok diyor. Kırmızı kart. <laughs> on kişi aldılar lan.
Twente on kişi.
Komedi lan bu takım. Bir de itiraz ediyor. Baba baba hareketlere bak.
Yani çok sertleştirdiler maçı. Özellikle son on dakikada
Çıkar formanı falan. Yürü soyunma odasına. Hem öyle giriyor hem ağ- ağlayacaksanız oynamayalım abi. Devam. Abi ülkecek devam. Gözünü seveyim. Beşiktaş'a da hemen bakıyorum tekrardan. Beşiktaş'ta bir sıfır yapmış lan Beşiktaş.
yaklaşık elli dakika
Ana Beşiktaş bir sıfır yapmış. Kim attı golü? Hiç bilmiyorum. Beşiktaş'ta bir sıfır yapmış. Güzel abi. Müthiş bir gece oluyor ya. Dün akşam da biz üç tane salladık Molde'ye. Bugün de Fener ve Beşiktaş saplayacak, yenecek. Geceyi çok güzel kapanacağız. Ve Adana Demirspor'da özellikle onu unutmayalım. Genk'le oynuyor onlar da. Böyle devam. Yani çok güzelsin oğlum.
Şimdi destek bekledi Osayi. üç Twente arasında kaybetmedi.
At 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 at.
İrfan Can, İsmail istedi topu.
İçeride üç kişiyiz. Güzel bir orta aç.
Aldı. İsmail. Osayi boş.
Osayi Samuel.
Osayi Samuel. İrfan Can yaklaştı. Bir verkaç.
Çok güzel.
Osayi Samuel çevirdi.
Oy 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 oy. Szymański! Yaptı yine, çıkardı şapkadan tavşanı.
Devam ediyor gollere.
Abi bu adam nasıl bir şey ya?
Skor yapmaya.
Szymański. Abi adam atıyor.
Öncesinde iki yüz elli dakika üç gol üç asist.
Ki bu adam Szymański Mert Hakan'ın yerine oynamıyordu ya. Şey maçında, adı nedir onun? İyi ki oynamıyordu bir Galatasaraylı olarak da. Samsunspor maçında.
Yaklaşık kırk beş dakikada
Girdi attı sonra golünü. O ayrı mesela, offside de yok. Hiçbir şey yok.
daha ne olsun?
Hak etti ya bunu. E, Szymański yani bu adam Müthiş bir şey, müthiş.
Vuruş.
Arkadaşlar belki eğer isterseniz sizler ve bunu videoda gösterirseniz beğenilerinizle belki Fenerbahçe'nin stadına da giderim ileride konferans ligi maçlarına vlog tarzı videolar çekerim. Bu da çok güzel olur. Gerçekten belgesel niteliğinde videolar yapıyorum. Ben Galatasaray'ın evindeki maçlara gidiyorum. Başka kanalım var. Orada çok güzel videolar yapıyorum. Aynı şekilde Fenerbahçe'nin konferans ligindeki maçlarını desteklemek amacıyla bir Galatasaray olarak gidebilirim. Bunu yorumlarda belirtin gideyim mi falan. Videoyu beğenmeniz ve kanala abone olmanız yeterli. Gol be!
İrfan
Oy, gole bak! İrfan Can!
üç bir.
Ferdi müthiş çevirdi, İrfan Can gelişine vurduğu gol.
Sağdan sola çevirdi.
Ferdi. Helal olsun Ferdi be.
Can'ın markacı. Şimdi Tadic'le
<laughs> İrfan Can da nasıl çıldırıyor. Abi bu İrfan Can da ben böyle sessiz falan zannediyordum ama kaleci olan İrfan Can'dan bahsediyorum. Manyak çıktı, psikopat çıktı herif. Durum üç bir, dakika altmış üç.
Tadic hemen kullandı. Dzeko hareketli. Dzeko Szymański içeriye koştu. Dzeko çevirdi.
Lan ne yapıyorsun Dzeko? Müthiş çevirdi.
İrfan Can. İrfan Can.
Oo, İrfan Can, Dzeko. Gol Dzeko. Gol Edin Dzeko.
Atıyor.
Net Edin Dzeko gol bu arada. Dzeko'nun girmesi nasıl etki etti direkt? Girer girmez gol.
Çok rahatız İrfan Can Pastanın çileği gibi kondu.
Durum dört bir. Bakayım beni sev mi çalıyor? Yok. Bir şarkı sen çalıyor. Gerçi <laughs> gol Edin Dzeko atmadı ki ya, ben de ne diyorum. Şey, bir anda ne bileyim gol Edin Dzeko falan diye kafam karıştı. Ama Edin Dzeko'ya yazılır abi. Taç çok akıllı, hızlı bir şekilde. Edin Dzeko eliyle şöyle attı, çevirdi İrfan Can. Müthiş vurdu. Gol.
İkinci golü.
Durum dört bir artık bu turu atladık, atladık diyebiliriz yani. Zaten belki beşi de atacak Fenerbahçe. Müthiş bir görüntü şu anda Kadıköy'de. Abi tek rahatsız olduğum şey şu anda tribünlerde. Hani Fenerbahçe maçlarında demin de mesela yaşadım. Galatasaray'a hakaret, küfür falan ediliyor. Bundan bir Galatasaraylı olarak rahatsızlık duyuyorum. Çünkü ben Galatasaray'ın maçlarına da gidiyorum. Bütün maçlarına gidiyorum. Avrupa maçları olsun, lig maçları olsun. Avrupa'da Galatasaray taraftarı Fenerbahçe, yani Fenerbahçe duyamazsınız. Küfür etmiyor. Ama Fenerbahçe Avrupa'da da genelde iz-, izliyorum, yani tribünlerden de duyuyorum. İşte aşkın olayımı çeviriyorlar falan küfürlü versiyonuna. O şekilde küfür ediyorlar veya işte şimdi Cimbombo'mun bir şeyine şampiyon Fener yazdıracağız falan.
Maçtaki ikinci
Hani abi gerek yok. Çünkü bu Avrupa maçı. Lig maçında olsa biz sana diyoruz, sen bana, birbirimizi yiyelim. Ama Avrupa maçında hiç gerek yok. Çünkü sizi destekleyen Galatasaraylı taraftarları soğutmuş olursunuz bu durumda. Aynı şekilde Galatasaray küfür ediyorsa da Fenerbahçelileri soğutmuş olur. Hiç gerek yok. Birbirimizi destekleyelim Avrupa'da. Yani bunu, böyle şeyler Avrupa'da gerek yok. Of, Samuel kurtar şey vurduğu kaleci çıkardı. O yüzden bunları da söylemek istedim. Abi yine bak.
anda gidecek. Twente'lilerde Sportmence topu tekrar İrfan Can'a verdi çünkü İsmail sakatlanmıştı.
Bak yine küfürler başlıyor.
İrfan Can Eğribayat.
Gerek var mı peki buna? Yani Fenerbahçe taraftarlara gerçekten soruyorum. Bakın burada siz Galatasaraylı kardeşiniz izliyor, destekliyor.
Djiku.
Hani bu tarz tezahüratlar yaparak gerçekten e, Galatasaraylı taraftarların, şu an Ferdi geliyor bu arada.
Ferdi. Ferdi gidiyor topla ikinci yarıda muhteşem bir performans Ferdi'den. Pası Dzeko'ya. Dzeko beş gelir mi? Müdahale geldi.
Hani Galatasaray taraftar cidden, yani ben tribüne giden birisi olarak da sizlere bunu söyleyebilirim.
Şimdi Naci. Ferdi. Yorulmuyor Ferdi Kadıoğlu.
Abi etmiyor küfür. Yani belki önceden etmiştir, bilemem yani.
Dakika seksen üç. Geriye elli metre sprint.
Söylersiniz hani şu maçta etti etti falan ama ben üç senedir gidiyorum yani arkadaşlar hiç eksiksiz Galatasaray maçı.
Şimdi Twente'de değişiklik. Önce Vlap çıkıyor.
Avrupa'da abi e, Fenerbahçe küfür etme.
Yerine Besselink giriyor.
Ligde evet dediğim gibi birbirimizi yiyelim. Ama Avrupa'da gerek yok çünkü hepimiz birbirimizi destekliyoruz.
İsmail Kartal'da tezahüratlar var Kadıköy'de.
Galatasaraylı e, Galatasaray'ı da Fenerbahçeliler destekliyor biliyorum. Aynı şekilde biz de destekliyoruz. Ama bunları Avrupa'da yapmayalım. Yani bunu izliyorsa tribündeki kardeşlerimiz, abilerim, ablalarım.
O da tribünleri selamlıyor.
Hani bunu bence dikkat edelim abi.
Ve Szymański çıkacak Fenerbahçe'de.
Öyle söylemek istedim.
Samuel'e.
Samuel'le geliyoruz.
Osayi Samuel bekledi.
Aşağısı Dzeko bomboş aşağıda. Abi gözünü seveyim Samuel.
İrfan Can'ı buldu.
Aşağıda Dzeko boş ya.
İrfan Can cebinde Osayi'ye sekti. Osayi yerde penaltı oldu. Penaltı.
Penaltı mı?
Penaltı.
Penaltı. Aşağıda Dzeko da bomboştu bu arada. Fener beşleyecek galiba. <laughs> beşi bir yerde yapacak. Son dakikalarda bir penaltı kazanıyor.
Var sesi var. İletişim halinde biz de tekrarını izliyoruz pozisyonun.
Şimdi inceleniyor. O ara incelenirken ben size ufak bir hatırlatma yapayım arkadaşlar.
İrfan Can'ın bu golde özellikle toptan işte.
Lütfen videomu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma da abone olun. Eğer sizlerin desteğini görürsem dedim ki ben Fenerbahçe'nin stadına da gideceğim.
Osayi'ye sekti. Var bence burada.
Avrupa maçlarında bakalım. Oho, net penaltı, net. Vlog da çekeceğim sizler için ve bunu çok profesyonel bir şekilde yapacağım.
Ya VAR'dan dönecek bir pozisyon
Dediğim gibi benim kendi Galatasaray kanalım da var.
Tadic topun gerisinde Maribor maçının dejavusu, dakika doksan artı penaltı aynı kaleye
Stadyum vlogları çekiyorum. Orada çok kaliteli içerikler çekiyorum. Eğer sizlerin desteğini görürsem Fenerbahçe'nin maçlarına gideceğim Avrupa'da ve çok güzel videolar çıkartacağım temsilcimiz için.
ve topun gerisinde
O yüzden sizlerin desteğine ihtiyacım var. Şu anda bir penaltı kullanacak Fenerbahçe. Tadic geliyor. Tadic, kalecinin teması var ama gol. Bu kez attı.
beş bir
Yine orada bir kalecinin teması var ama.
kapatıyoruz turu.
Gol. Durum beş bir. Daha bu saatten sonra rövanş mövanş kalmamıştır bence.
Tadic on
Fenerbahçe beşledi ve kazanıyor. Tadic on fire sesleri. Sesi de açalım. Fire. Tadic on fire.
beş bir.
Güzel. beş bir durum. Burada da videomuzu kapatalım arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğeni tuşuna basıp kanala abone olmayı unutmayın. Fenerbahçe'yi gerçekten canı gönülden tebrik ediyorum ve Avrupa'da tüm temsilcilerimizi desteklemeye devam ediyoruz. Hemen bakalım Beşiktaş'a.
Geriye düştüğümüz maçta beş bir buluyoruz ve Konferans Ligi'nde gruplara çok ama çok yakın.
Beşiktaş dakika doksan, iki iki durum. Adana Demir'de devre arası bitmiş. sıfır sıfır şu anda Adana Demir'de durum. Fenerbahçe'de beş bir bugün gerçekten bol gollü bir karşılaşma oldu. Umarım diğer temsilcilerimiz de golü bulup galibiyeti alırlar diyelim. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.